Herkese merhaba dostlar. Tiny Book Shop isimli bir demo oyun gördüm ve hemen dedim neden oynamalıyım, çok merak ettim deyip hemen bir start game'e basıyorum. YouTube'da canlı yayındayız bu arada arkadaşlar. Haberiniz ola. Tamamen mesaj veriliyor diye o kadar yüksek puan alıp övülüyor bence. Valla ben pek verdiği mesaja yani kimsin sen yani, Hazreti İsa mısın yani, neyin mesajını veriyorsun ya? İşte sevmem. Böyle mesaj kaygısı taşıyan filmleri hiç sevmiyorum yani. Verme kardeşim bana. Sen bırak, sen yap filmini, mesajı ben alırım, kafamda kurarım yani. Bu oyunda kitapçıyız galiba. Kitap satıyoruz. Klik klik açtım kapıları. Açtım. Açtım burayı da. In shop. 49 paramız varmış. Nasıl bir oyunsun sen ya? Kitchen sale chains. Bunlar ne böyle? İçine girebiliyoruz mu ya bunu? Aha. Like that. Sen kimsin? Senin hakkında çok şey duydum diyor. Sen kimsin lan? Ya bu oyunları niye siz Türkçe yapmıyorsunuz ya? Türkçesi var mıydı acaba oyunun? Hiç bilmiyorum ha. Tamam abi anladık. Klasik suç o şeylerini seviyormuşsun. Bu şimdi yükselişte. Eksi bir tane kaldı. Tamam. Tamam aldın yani. Okey. Kitap satıyoruz. Sen ne istiyordun abi? Genre kitabı istiyormuşsun. Yok deme bizde o. Tamam. Abi al git kitabı ya. Tamam. Genre. In shop. Necip Fazıl'ın bir adam yaratmak yoksa kapa dükkanı. <laughs> Türkçe var mı ya bunda? Dur bakayım. Yok.
Türkçesi yokmuş. Aha. Renkler. Türkçesi yokmuş. Evet. Bunlar alışveriş yapıyorlar. Şu ne kitabıymış? Gezi kitabıymış. Çocuk, klasik, fantazi, facts, hani gerçekler, merçekler, drama, suç. Ne istiyorsun? Evet. Tamam. Tamam, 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 tamam. One Adventure, search for be there along. Tamam abi. Bir ihtimal buluruz belki. Hadi. Tamam abi, yok işte. Kitabım yok. <clears throat> 73 paramız oldu. Aa, bak böyle de gezebiliyormuşuz. Ah, köpeği de sevdim. Adamlar hunharca kitap alıyor ya. Goodbye. Click. Ha, bitti mi yani? Tamam. Hadi bas git. Bu ne? Kitap. Tiny Bookshop rolls into the bilmem ne. Havalara göre de bakıyoruz. Bu benim param. Tamam. Kullanılmış kitap satıyormuş. Tamam, alayım. Bedavaymış. İçinden bu kitaplar çıktı. Bunlar da bizim arabamıza koyduğumuz şeyler. Kapat diyor şimdi gazeteyi. Kapattık. Tatlı oyunmuş ya. Click kostümizasyon. Ha. Mesela bunu buraya koydum. Kaktüsüm geldi. Boss şey geliyor. Ne derler ona? Tamam. Boyayalım mı? Boyayamıyoruz ya. Removing simple. Neyi lan? Ha, tamam. Ha, şöyle yerleştiriyoruz. Tamam, buraya koy. Boyayabilirsin diyor. Kırmızı yapalım biz ya. Click and drag. Ne oldu?
Tamam. Tamam, tamam. Ben duvarları da sarı yapmak istiyorum ama. Şey, kırmızı yapmak istiyorum. Yapamıyor muyum? Siyah yapalım buraya. Ha. Guest book. Şuraya kitapçı yazacağım. Şöyle. Masa atabiliyorum. Birkaç masa atayım da şuraya. E ben niye bunu boyayamıyorum ya? Dur bakayım, bunlar ne? Ha, böyle. Bak, böyle tatlış bir şeyimiz oldu bizim. Ne renk yapsak ya bunu? Beyaz mı yapalım? Beyaz yok ki. Türk bayrağı oldu. Sarı yapsak? Yok, güzel olmuyor. Siyah güzel yakışıyor da. Kahverengi. Kahverengi güzel. Çatıyı da kırmızı yaptım. Tamam. Okeyiz yani. Geri gel. Ha, location the map. Tamam. Buraya gittik. Şimdi storage select genre. Buralara yerleştir diyor. Ha, böyle yerleştiriyoruz. Tamam. Güzel. Çocuk kitabı. Shop. Tamam. Klasik, fantazi. Fantazi koyalım biraz. Tamam. Klasik koyalım. Çocuk kitaplarını koyalım. Travel. Fact var mı ya? Var. Drama yok galiba hiç.
Drama da koydum. Karışık kuruşuk koydum. <clears throat> Ne varsa. Ay, çok çirkin oldu ya. Hiç okunmuyor. Tamam. Kuşu da sevdim. Okey abi. Tamam, açıyorum. Masam da burada. Gel vatandaş gel. Ucuz kitap burada. Merhaba köpek. Oğlum saat kaç? Koş vatandaş koş. Kitabın alası burada. Kimse gelmiyor. Bu ne? Heh. Böyle nice bir oyun ya. Takıldığın, kitap alıp sattığın. What are you doing here? Tamam abi, sizin problemlerinizle ilgilenmiyorum ya. Tamam, verdim bir şeyler bana. Okey. Harikasın. Ne kitap alıyorlar be. Ah. Aha. Tamam. Cafe Liberty. Ne oluyor, ben ne açıyorum hiç bilmiyorum ha. Tamam. Journal. Hadi görüşürüz. Abi çok fazla bir şeyin var senin ya. Ya tamam ya. Okey abi, tamam. Ben kitap satmak istiyorum. Ben bir deniz kenarına gidip kitap satmak istiyorum. Ya bu kadar çok bir şeye gerek yok bence ya. Tamam. Onunla konuş, bununla konuş. Okey ya. <clears throat> İyiyiz biz böyle. Hızlandırması yok mu bunun? Aa, şeyim kalmamış. Travel kitabım kalmamış.
Eski çocuk favorileri. Cooler varmış. Bu niye böyle yürüyor ya? Tamam abi, kapattık. Kapattık dükkanı. Heh. Yarın hava yağmurluymuş. Eski çocuk favorilerini alalım. Yeni kostümizeler geldi galiba. Yani ben bu rengi hiç sevmedim ya. Şöyle olsun bari. Çok kötü renkler ya. Böyle bir oyun.